Meltem hadi hazırlan da çıkalım artık. Giyineceğim şimdi. Nereye gidiyorsun Salih Bey? Meltem Hanım hazırlanabilirse eğer Zeynep'i görmeye gideceğiz. Haluk ne bu daha Vaktimiz var. Allah Allah giyineceğim. Kız büyüdü, liseye başladı sen hala hazırlanacaksın. Ne sence ben çocuğuma geç kalırım mı? Allah Allah ya. Ben vakit var diyorum. Emine sen bugün böyle bir börek, bir kek, bir şey hazırlarsan... ...biz belki Zeynep'i alıp buraya geleceğiz. Gerçekten mi? Hı -hı. Yani öyle hemen havaya girmeyin izin verirlerse. Ya niye hevesimizi kırıyorsun? Hayır hevesimizi kırmıyorum. Yani daha çok sevinin diye beklentiyi düşürüyorum. Daha lafa tutma beni giyinmeye gideceğim. Bak seni yüzünden 40 saattir giyinmeye gidemedim. <laughs> Sıra dırıldanıyor ya. Merhaba. Hoş geldiniz Meltem Hanım. Hoş bulduk. Haluk Bey. Merhaba Harun. hoş bulduk. Buyurun. Ee, Zeynep hazır mı? <laughs> evet evet birazdan gelir. Bugün neler yapacaksınız? Önce bir yemek yeriz sonra Luna Park'a gideriz diye düşündük. Bir de eğer izin verirseniz evimize götürmek istiyoruz onu. Yani böyle biraz birlikte vakit geçirip sonra geç olmadan geri getiririz. Aa, yani isterse tabii kalabilir bizimle. Yani biz çok mutlu oluruz ama belki Zeynep evde bizimle konuşur. Eğer isterse Zeynep eve gelebilir. Bir süre kalır ama ondan sonra yine buraya getirirsiniz. Tamam peki. Ee, ne zaman tamamen bize gelebilecek? Birkaç kere eve gelsin. Siz ona o size alışsın. Ondan sonra birkaç günlüğüne kalabilir. Sonra? Sonra her iki tarafta kararında kesinse temelli kalır. Bu arada oğlumuz Emre. Zeynep'i ziyaret etmek istiyorum müsaade ederseniz yani yarın. Tabii tabii gelsin. Tanışsınlar. Sonuçta kardeş olacaklar. Ya doğru tabii. Zeynep'ciğim merhaba. Merhaba. Bizi özledin mi? Bugün nerelere gideceğiz biliyor musun? Önce bir yemek yeriz. Sonra da hava çok güzel parka gidelim mi? Belki birlikte salıncağa bineriz ha? Sonra da belki Luna Park'a gideriz. Sonra da seni evimize götürelim mi? Evimizi görmek ister misin? Hı hı. Süper o zaman. Hadi Haluk gidelim. Hadi bakalım. Hadi. Gidiyoruz. Ali bile görüşmek üzere. İyi günler. İyi günler. İyi günler. İyi günler. Biz geldik. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldin. Merhaba. Ben Aynı. Emine. Zeynep'cim bu Emine abla. Bu da Zeynep. Çok memnun oldum Zeynep. Hoş geldin tekrar. Mis gibi kokular geliyor Emine. Ne bu böyle? Ya evet. Çikolatalı kek yaptım. Oo. Sever misin Zeynep? Bence çok sever. <laughs> Ay, hadi o zaman gidip ellerimizi yıkayalım, sonra da gelip kekimizi yiyelim. Gel gel gel. Nasıl güzel mi? Ha? <gülüyor> <gülüyor> Nasıl olur? <laughs> Gel senin de ellerini silelim. Bakayım ağzına. <laughs> Ay Allah her taraf çikolata. Daha yiyecek misin doydun mu? Yiyecek Tamam hadi. Meltem. <laughs> bu galiba bizim havuca benzeyecek. Sanki biraz yaramazız. <laughs> Sen bak keyfine. Merhaba. <laughs> Bakın burada kim var? Ay sakiniz de ama, evet. <laughs> Biz de onun için geldik zaten. Merhaba. Zeynepciğim, Zeynepciğim, merhaba. Ben Tuna Abi. O da Gönül Teyzen. Teyze mi? Aa, sen Tuna Abi, ben Gönül Teyze yani. <laughs> Anlayamadım. E ee, bırak bu çocuk ne istiyorsa onu söylesin Tuna. Yok, ben Gönül teyze anlamında öyle demedim. Yani hani annenin, e, yani teyze anlamında yani... E, şey, e, e, e. Zeynepciğim, bu tartışmalar senin hoşuna gidiyorsa, sen eğlencenin tam merkezine düştün. <laughs> Zeynepciğim, var ya biz hep böyleyiz işte. Her zaman kop, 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 kop! <laughs> hadi, geçiyor bakalım, hadi. Sonra ona demiş ki karşısına geçip ne de bilip kuşun kalemi. <laughs> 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 Nerede <ben kuşun> bir <laughs> Merhaba efendim. Hoş geldiniz Doğrucu Bey. Buyurun. Merhaba. Ee? Merhaba efendim. Ee? Sen nereden geldin? Ee, efendim. Ee, Sertaç Bey, e, neden teşrif ettiniz acaba? Gördüğünüz gibi şu anda biraz meşgulüz. Efendim, benim sizden çok önemli bir ricam olacak. Ee, yalnız, e, gördüğünüz gibi şu anda... E, ...başka işlerle meşgulüz. E, şu anda pek yardım edecek durumda değiliz. Evet aynen ee, Haluk Bey'in söylediği çok önemli ee, Sertaç Bey. Biz şu anda başka bir şeyle ilgilenmemiz gerekiyor. Sizinle sonra ilgilenelim olur mu? Anlayışınız için şimdiden teşekkür ederiz. Başka zaman seve seve yardımcı oluruz. O zaman ben kalkayım sonra tekrar gelirim efendim. Prenses görüşürüz. Yine gelmeyin. <laughs> Vallahi ben çağırmadım. Ay yol geçen Hanı gibi yaptı canım evi geliyor gidiyor geliyor gidiyor. Öyle. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrı gemide Ay dümen tutarız, bu evde.